Burada da bilmen gereken ekipmanlar var. Arka bagajda sınavda sorulacak. Önce aşağıdan başlayalım. Stepne nerede derlerse yedek lastik Türkçesi, Fransızcası stepne. Bu kriko aracı kaldırmak için teker sökümünde yardımcı aparat. Kriko bu. Kriko çevirme kolu bu. Bu da bijon anahtarı sekizgen. Hem de krikonun çevirme kolu olarak da kullanabiliyoruz bu şekilde. Buraya takıyoruz ve böyle çeviriyoruz. Tamam.
Tamam.
Bu araç çeki aparatı ön tarafa takılıyor. Arkadaki burada. Bu da ön tarafa takılıyor. Bizim araç bozulduğunda çekiciye yüklemek için buraya takıp bu şekilde kalıyor.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Çeki aparatı bu.
Tamam.
Çekme halatımız burada. Teker takozumuz bu. Çivili taraf asfalta gelecek şekilde, kaymayacak şekilde tutunmayı sağlıyor. Oval yerde lastiğe geliyor. Yokuşta araba kaldığında geriye kaymasın, öne kaymasın diye arkaya öne koymak şartıyla teker takozu diyoruz.
Tamam.
İlk yardım çantasında dört tane şeyi sayabilmen gerekir. Sargı bezi, batikon, yara bandı, turnike, bir sürü alet var içinde. Dört tane saysan yeterli.
Tamam.
Makas da diyebilirsin. İçinde var. Sonra üçgen reflektör. Şehir içi arıza durumlarında otuz metre, şehirler arası da yüz elli metre, otobanda yüz elli metre. Bu şekilde hazırlıyoruz. Tamam.
Tamam.
Şehir içinde otuz, şehirler arası yüz elli. Sonra yangın söndürme tüpümüz var. Onun dolu olduğunu buradaki ibreden anlıyoruz. Yeşil alanda olması lazım. Ve dolumla bitiş tarihleri var. Onları bilmemiz lazım. Hepsi bu kadar.
Tamam.